Cümleten tüm ustalarımıza hayırlı işler. Allah hepimizin işini gücünü rast getirsin. Arazidekiler kanalına tüm ustalarımız hoş gelmiştir. Bugünkü işimiz bizim kanalizasyon ana hattı döşeme ve abone bağlantısı yapacağız. Arkadaşlar, daha doğrusu ustalarım, Arazidekiler kanalından ne kadar memnunsunuz? Yorum kısmına belirtir misiniz? Sizden ricam. Geçen bir ustamız sormuş, levyeler gösterir misin ne işe yaradığını? Bu videolar da gelecek tek tek. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına tekrar bunun için de yazabilirsiniz. Abi şu video gelsin, şöyle video gelsin, şu makine şu levye ne işe yarıyor, şu kol ne işe yarıyor. Yani bununla ilgili ne istiyorsanız önerileriniz ya da ne bileyim sorularınız olursa yorum kısmına belirtin ki biz de ona göre burada ustalarımızın ne istiyor onu bir görelim, ona göre de yapmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Ancak benim arka kovada kesametler, yani şu fiberler biraz inceldi ve o yüzden biraz gıcırtı falan yapıyor arka kova. O yüzden kusura bakmayın ustalarım, o değişecek sesten dolayı. Kanalizasyonda döşediğimiz boru 200'lük. Çapımız işte, yani derinliğimiz 2 metre. Başladığımız yer 2,5. 2 metre 800 80 santimi daha doğrusu. O civarda başladık. Hattın sonuna da geldik sayılır. Hemen şu 1 metre yerde bir geçtikten sonra baca dikeceğiz. Bacadan sonra da abone bağlantısı yapacağız.
Mehmet abi, bacayı buraya mı yapacağız? Ha, direğe geçtik zaten, şuraya yap.
Abi direkt koya. Aha bak bak bak. Aa şunları anca kurtarıyor. Aa buraya al.
Zaten abi abone şu direkte değil mi?
Yok burada da bunu bu yanına alacak adam.
Tamam.
Adam bunu yanlış görmüş.
Tamam abi.
Az daha gel. Buraya bacaya giriyoruz adamın amına.
Tamam abi. Bu arada Arazidekiler kanalı olarak bir ay sonra ya da 2 ay sonra çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimiz neler? Bunu Instagram'da story olarak paylaşacağım. Çekilişlerimizde sadece maket, hidromek olur, caterpillar olur. Yani bunun için excavatör, yani maket excavatör, loader. Bunun tarzında bir çekilişlerimiz olacak. Yani tişörtüdür, yani arazidekiler olarak tişörttür, bilmem nedir. Bu şekilde yani geniş çaplı bir çekilişimiz olacak. Tüm ustalarımız bu arada davetlidir. Bunun için biraz hazırlık yapıyorum.
Allah helal ola. Demiş, ben istiyorum babam demiş, anasını babası ağlıyor. Niye? Hatta anasını babası şey demiş biliyor musun? Babam istiyorum, istemedi. Ağlayayım. Abi, bir kapadı ya. Nasıl?